Kolay gelsin Mehmet Ali Usta.
Sağ ol, teşekkür ederim ablacığım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi, siz de iyisiniz.
Teşekkür ederim. Neyi varmış benim Özgür Kutup Yıldızımın?
Alttaki koruyucu muhafazası ezilmiş.
Evet.
Ondan dolayı ses yapıyormuş motor çalıştırılınca. Şimdi bunu düzeltmeye çalışıyoruz. Montajını tamamlarsak ses solu kalmayacak.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim ablacığım.
Özgür Kutup Yıldızım geçenlerde yoğun yağmur yağdığında dar bir yolda ilerlerken karşımdan gelen tıra yer vermek istedim, yol vermek istedim. Bankete düştü. O sırada fark etmemiştim. Altındaki muhafaza eğilmiş. Daha sonra kullandığımda çok büyük gürültülü seslerle çalıştığını fark ettim. Motorda bir şey var zannettim. Gerçekten korktum. Sonra Mehmet Ali Usta ile görüştüm. Benim Özgür Kutup Yıldızımın doktoru o. Yeni Akdeniz Sanayi'de. Geldim. Mustafa Usta şimdi karavanın altında muhafazayı söktü. İşte kaldırıyorlar, indiriyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Ben şuradan uzaklaşayım. Eğriliği doğrultmaya çalışıyorlar. Tam görünmüyor ama şöyle o ses kesilecek. Ben de rahat rahat kullanacağım. Bu arada dizel araçların en büyük sıkıntısı, bu aylarda rastlanan en büyük sıkıntısı şuymuş Mehmet Ali Usta'nın söylediğine göre. Araçlar soğukta işte bujiler ateş almıyormuş, çalışmakta güçlük çekiyormuş. Çünkü bu sabah benim çalıştırmakta güçlük çektiğim arabamı başıma gelen şeyi ona sordum. O da bu şekilde izah etti. Normaldir dedi. Birkaç kere deneyeceksiniz, ondan sonra çalışacak, merak etmeyin, soğuklardan dedi. Antalya'nın soğuğu da herkes sıcağından şikayet eder ama soğuğunu bilen bilir. Gerçekten çok fena vurur insanı. Arabamızı da böylece üzmüş. Neyse, bundan sonra düzeldi diye sevineceğiz. Evet, bu ayaklar da Mustafa Usta'nın ayakları. <laughs> Karavanın altında usta var. Şöyle bir taraftan kaldırıyorlar, bir taraftan indiriyorlar. Özgür Kutup Yıldızımın sesi çıkmıyor. Arkaya takoz kondu. Ne olur ne olmaz.
Devam et.
Mustafa Usta'yı çalışırken izliyoruz. Bu soğukta aracın altında çalışmak hiç kolay değil. Allah yardımcıları olsun. Şimdi eğrilip düzeltildi. Alttaki muhafaza parçası yerine yerleştiriliyor. Kolay gelsin Mustafa Ustam.
Sağ olun, teşekkür ederim. Kolay değil.
Usta, o altı sökmüşken oraya bir yalıtım malzemesi koyup sesi azaltamaz mıyız? İçeriye gelen, aracın içine gelen sesi.
Ya biraz saç muhafaza öyle bir şey olmaz. Bu sefer yanma var.
Anladım, teşekkürler.
Yani egzoz var ya yakında.
Doğru, doğru.
Ancak saç olacak. Mecbur.
Ümidim söndü. <laughs> Alta bir yalıtım malzemesi koyup da motordan gelen sesin içeriye daha az gelmesini sağlayabilir miyiz diye düşünmüştüm ama öyle bir şey mümkün değilmiş. <laughs> Onu başka türlü çözmek lazım demek ki. Evet, sanayideki işim biraz sonra bitecek. Araçlarımızı, karavanlarımızı kışın çok fazla kullanmıyoruz. Daha doğrusu ben çok fazla kullanamıyorum. Kısa seyahatler yapabiliyorum. Uzun yola gidemiyorum. Vaktim yok. Ama bakımını ihmal etmemek lazım. Çünkü içinde can taşıyoruz. Hepinizin yolu açık olsun.